Dikkat buyurun. Bu varlıklardan bir tanesi ilk insan, bir tanesi ilk şeytan. İblis. İlk insan kim? Babamız Adem. İlk şeytan kim? Şeytanların babası İblis. Şimdi bu ikisinden bir tanesi hata ettiği zaman, Allah'ın yapma dediği şeyi yaptığı zaman, yani o meyveyi, ağaçtaki meyveyi yediği zaman Allah onu çıplak bıraktı. Ve dünya denilen bu aşağı yere gönderdi. Dünya etna demektir, aşağı yer demektir. Allah Teala Hazretleri onu buraya gönderdi. Ama o kişi, o Adem baba tövbe etti. Allah onun tövbesini kabul etti. Şeytan da bir hata yaptı. Allah'ın bir emrini çiğnedi. Secde edin emri geldiği anda ne dedi? Ben secde etmem. Allah birinin tövbesini kabul etti, birinin tövbesini kabul etmedi. Sebep, İmam Gazali Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın tövbesini niye kabul etti diye 5 tane madde saymış. Neden Adem'in tövbesini kabul etti? 5 madde. Neden şeytanın tövbesini kabul etmedi? Şeytanı reddetti? 5 madde. Okuyorum. 1. Adem günahını itiraf etti. Ne buyurdu Adem Nebi? Allah'ım ben nefsime zulmettim, ben zalimlerden oldum. Sen bana dedin ki bu ağaca yaklaşma, ben ağaca yaklaştım. Şeytan geldi beni kandırdı. Bana dedi ki Allah size neden bu ağaçtaki meyveyi yasaklıyor biliyor musunuz? Vallahi ben size nasihat etmeye geldim. Şeytanın gelişine bak. Şu zekaya bak. Vallahi ben size nasihat etmeye geldim. Sağdan geliyor. Bu şeytanın sağdan gelmiş hali. Allah size niye bu ağacı yasak etti biliyor musunuz? Bunun iki sebebi vardır. Bir, bir melek olacaksınız. Bu ağaçtakini yediğiniz anda siz insanlıktan çıkacaksınız, melek olacaksınız. İki, sonsuz olarak cennette kalacaksınız. Bu ağaçtaki elmayı yiyin, sonsuz olarak cennette kalın. Yemezseniz bunlar olmaz ve kovulursunuz diye sözüm ona nasihat ederken Adem ve Havva'yı kandırdı, aldattı. Şimdi Adem Nebi aldandı, kandı ama ne yaptı? Günahını itiraf etti. Ya Rabbi sen bana emir verdin, ben senin emrini dinlemedim. Sen beni affet. Kardeşler, günah işleyebilir miyiz? Biz peygamber değiliz. Adem Nebi günah işlediyse, hata ettiyse biz de hatalar edeceğiz, günahları işleyeceğiz. Ama tövbemizin kabul olması için günahımızı Allah'a itiraf etmek zorundayız. Bu itiraf Hristiyanlarda pedere olur, bizde ise Allah'a olur. Allah'tan başkasına günah itiraf edilmez. Günahımızı Allah'a itiraf ederiz ve pişman oluruz. Nefsimizi kınarız. İkinci madde ne? Pişman oldu, üzüldü, nefsini kınadı. Ya Rabbi ben bu günahı işledim, tövbe ediyorum ama içimdeki ateş, içimdeki ateşi de sen biliyorsun. Tefsir kitaplarımızda Adem kıssasını anlatırken alimlerimiz şöyle der. Gözyaşlarından oturduğu her yer yeşilleniyordu.
Şimdi toprağa su attığımızda bir yerde belli bir zaman sonra orada yeşillik biter. Suyla beraber o cansız toprak canlanmaya başlar. Canlı bitkiler çıkartır. Âdem Nebi öyle bir ağlıyor ki gözyaşlarından topraktan yeşiller bitiyor. Pişman oldu. İkinci maddesi bu. 3. Nefsini kınadı. Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım. Bu benim hatam dedi. Allah'ı kınamadı. Şeytan ne yaptı? Ya Rabbi sen beni saptırdın. Âdem ne yaptı? Allah'ım ben saptım. Ben zalimlerden oldum. Şeytan ne dedi? Ya Rabbi senin beni saptırmana karşılık ben de bu insanların tamamını saptıracağım ve hepsini akın akın cehenneme sürükleyeceğim. Birisi Allah'ı suçluyor, birisi kendisini suçluyor. Bu dünyada cehenneme gidenlerin tamamı Allah'ı suçluyor. Suçlu o. Benim kaderimde öyle yazmış. Böyle bir şey yok. Seçimler senin. Allah sana özgür bir irade verdi. Senin nereye gideceğini bilmesi, seni o konuda zorladığı anlamına gelmiyor. Gelmiyor. Allahü Teala nereye gideceğini biliyor mu? Biliyor. Kader budur. Olmuş ve olacak her şeyi bilir. Ama onun bilgisi bizi zorlar mı, zorlamaz mı? Zorlamaz. Zorlamaz. Bu böyledir. Ama ne diyor bu kaderiyeciler? Hayır. Allah Teala bana zina etmemi yazdığı için ben zina ediyorum. İçki içmemi yazdığı için ben içki içiyorum diyor ve suçu kime atıyor? Tıpkı şeytan gibi Allah'a atıyor. Âdem ne yaptı? Allah'ım ben nefsime zulmettim dedi. İşte bundan dolayı affedildi. Dördüncü madde, hemen tövbe etti. Günah yapıldı. Dur bu günahı bir iki defa daha işleyeyim sonra nasıl tövbe ederim. Bu cahil saçmasıdır. Kardeşler, şu meseleyi aklınızda bulundurun. Ne kadar günah işlerseniz işleyin, hemen peşinden tövbe yapın. Hazreti Ali'nin sözüdür. Ne kadar günah işlerseniz işleyin, hemen peşinden tövbe yapın. Tövbeyi geciktirmeyin. Çünkü bir an sonraya çıkacak mısınız, çıkmayacak mısınız belli değil. Belli değilse Allah'ın huzuruna iki şekilde çıkacağız. Ya o son yaptığımız günahlardan tövbe etmemiş şekilde çıkacağız. Ya da yalandan bile olsa, eksik bile olsa, samimiyet eksikliği bile olsa tövbe yapmış olarak çıkacağız. İki tane seçenek var. Hangisi daha iyi? Âdem hemen tövbe etti. Affolmasının sebeplerinden bir tanesi bu. 5. Allah'ın rahmetinden ümit kesmedi. Şeytan ne yaptı? Artık ben böyle bir kötülük işledim. Allah'ın emrine asi oldum, daha beni affedemez dedi. Yani Allah'ın gücünü sınırladı. Bu yapılan günahı Allah affetmez, affedemez dedi. Allah'ın rahmetinden ümit kesti. Âdem ne yaptı? Ben senin kapından başka bir kapıya gitmem Allah'ım. Beni ancak sen affedersin dedi. Affoldu mu? Affoldu ki peygamberlik verildi.
Şeytan neden kovuldu? Neden affedilmedi? İmam Gazali onu da anlatıyor. Günahını itiraf etmedi. Önce bir günahımıza tövbe edeceğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? İtiraf edeceğiz. Allah'ım ben bugün bir yanlışa düştüm. Şöyle bir günah işledim. Senin kapına geldim, sana günahımı itiraf ediyorum. Kalbimdeki pişmanlığı gör. Ya Rabbi, senin kelimelerin hürmetine, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam hürmetine bu yaptığım günahı affet. İşte bu günahı itiraf demektir. Şeytan itiraf etmedi. Çünkü kusurlu değil. Ben kusurlu değilim, ben davamda haklıyım diyor. Şeytan hala haklıyım diyor. Ben insandan üstünüm diyor. Öyle bir kibir var ki nefsini kınamadığı için, şeytanın da nefsi vardır, dikkat edin ha. Cinlerin de nefsi vardır, şeytan da cinlerdendir. Nefsini kınamadığı için, alçaltmadığı için ne oldu? Aşağılık oldu, kovuldu, ebedi olarak cehennemde müjdelendi. İki, yaptığına pişman olmadı. Allah secde et dedi, bu secde etmedi. Şu anda pişman mı? Hiç pişmanlığı yok. Bak size bir şey söyleyeyim. Şeytan şu anda tövbe etse Allah kabul eder mi? Ne diyorsunuz kardeşler? Hep siz bana soru soruyorsunuz. Eder değil mi? Neden? Güneş daha batıdan doğmadı. Bak son işaret, kıyametin son işareti güneşin batıdan doğması demektir. Ondan sonra dünyada 120 yıl yaşanacak. Bir tane Müslüman kalmayacak. Güneş batıdan doğduktan sonra kim iman etse fayda vermeyecek. O zamana kadar şeytanın tövbe etme hakkı var mı? Var. Dönüş yapma hakkı var mı? Var. Niye yapmıyor? Cevheri bozuldu. Yapmaz diyor Allah Teala. Yapmayacak diyor. Kıyamete kadar yapmayacak diyor tövbe. Çünkü bize karşı müthiş bir kini var. Tek bir derdi var. Cehennemde onunla beraber yaşamamız. Allah Teala Hazretleri bu hükmün aynısını birisi için daha söyledi Kur'an'da. Tebbet suresi. Ebu Leheb ölmeden 6 sene önce hükmünü verdi. Bu cehennem odunudur dedi. Bunun elleri kurusun. Kurudu da. Bu ve hanımı cehennemde odun taşıyıcısıdır. Tebbet suresinde bunlar anlatılıyor. Dikkat buyurun, bu sure geldikten 6 sene sonra Ebu Leheb öldü. 6 yıl boyunca iman etmeyeceğini, yalandan bile iman etmeyeceğini Allah biliyordu. Tıpkı onun hakkında hüküm verdiği gibi şeytan hakkında da hüküm verdi. Şimdi Allah'ın yazdığı bu hüküm, bildiği bu bilgi şeytanı zorluyor mu? Zorlamıyor. Gelsin bugün tövbe yapsın. Ehl-i sünnet alimleri anlatıyor. Bir tefsir kitabında gördüm. Çıkartamadım şimdi. Şeytan Musa Nebi'yi görüyor. Diyor ki nereye gidiyorsun? Musa Nebi diyor ki Tur-i Sina'ya gidiyorum Rabbimle görüşmeye. Şeytan diyor ki Rabbime giderken desene şeytanı affet. Ben tövbe ettim. Allah beni affetsin.
Musa Nebi şaşırıyor, keyifleniyor. İnsanlık büyük bir düşmandan kurtulacak, sadece nefsi kalacak diyor. Keyifli bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkıyor. Yaptığı konuşmalardan sonra şeytanın isteğini, talebini beyan ediyor. Şeytan dedi ki ya Rabbi Allah beni affetsin. Allah işitmiyor mu? İşitiyor. Ama peygamberinden bunu işitiyor şimdi. Allah Teala Hazretleri diyor ki şu şartımı yerine getirirse git ona söyle onu affedeceğim. Musa Nebi şeytana geri dönüyor. Şeytan diyor ki ne oldu? Ne oldu? Telaşa yüklü. Musa Nebi'ye soruyor. Ne oldu? Allah beni affetti mi? Ne söyledi? Musa Nebi diyor ki Allah seni affedecekmiş, bir tek şartı var. Nedir o şartı? Adem'in kabrine gitsin, secde etsin. Onu affedeceğim. Şeytan ne diyor? Ya ben onun dirisine secde etmedim. Ölüsüne mi secde edeceğim diyor. Ay be, şu kibre bak be. Dirisine secde etmedim diyor, ölüsüne mi edeceğim? Kibre bak. Bize olan kini budur işte. Düşmanınızı tanıyın kardeşim. Düşmanınızı tanıyın. İşte bu cevheri bozulduğu için iman etme ihtimali yok. Mühürlenmiş artık. Mühürlenmiş. Hemen tövbe etmedi. Dördüncü madde. Hemen tövbe etmediği için helak oldu. Yaptığı günahın akabinde hiç zaman geçirmeyecekti. Ani karar verecekti. Zamana yaymaya çalıştığın zaman dur biraz daha geçsin dediği anda şeytan kandırıyor. Nefis kandırıyor. Sabah namazında bunu çok görürsünüz. Sabah ezanı okunuyor. Allah Teala bir meleğini yollar. Sizi dürter. Tak gözleriniz açılır bazen. Hala yatakta yatıyorsunuz. Kış. Kombiyi kapatmışsınız fazla gelmesin diye. Üstünüze iki tane yorganı çekmişsiniz. Hava buz. Ezanı da işitmişsin. Şimdi imtihan geldi kardeşim. Şimdi imtihan geldi. O anda şeytan yanına gelir. Bak gözlerin açıldı. Allah'tan davet geldi kardeşim. Şeytan o anda yanına gelir ve şöyle der. Dur ezan bitsin. Dur bir ezan bitsin ya. Ezan bitsin kalkacaksın zaten. Senin kötü bir niyetin yok ki. Dedi mi? Dedi. Dur yorganı biraz daha üstüne çek. Ezan bitene kadar bari üşümeyesin. Rüzgar girerse sırtından. Sabah işe gidemezsin. Helal rızık var burada. Aa, ayvayı yedin. Felsefeye girdin. Felsefe, şeytanla felsefe yaptın mı ayvayı yersin. Muhakkak o kazanır. Bunun sebebi şudur, o ölümsüzdür. Binlerce yıllık bir felsefe birikimi var. Sen ölümlüsün 50-60 sene. Ömrün kısa. Onunla fikir yarıştıramazsın. Ne yapacaksın? Ezanı duydun, gözlerin açıldı. Zıplayacaksın. Zıplayacaksın. Allah'ın hükmü gelince yorganı üstüne çek. Komutanın koğuş kalk tabiri gelince tak ayağa kalk hemen. Sen sahtekarsın Müslüman. Sen sahtekarsın. Ben askerde Acemi Birliği'nde Sabahın 5'inde geliyorlar. Ranzaya vuruyorlar. Ellerindeki o joplarla. Bum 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 bum. Koğuş kalk. Sabah 5 mübarek ya. Koğuş kalk. Hemen tak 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 kalkıyorum. 2 dakika içinde şak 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 hazırlanıyorum. Sabah namazından dolayı idmanlı olduğumda için bu benim için çok kolay. Askerler bunu yapıyorlar. Ağır hareket ediyorlar, kalkamıyorlar falan. Koğuş kalk tabirini duyduğum anda zıpkın gibi ayağa kalkıyorum. Neden? Ben Allah'ın hükmüne kalkmışım. O benim için çok kolay, çok basit. Burada gözümün gördüğü bir amir var. Ve bana devletin emrini veriyor. Koğuş kalk diyor, idmana başlayacağız diyor. Bu vatanı savunabilmen için diyor erken saatte kalkacaksın, erken yiyeceksin ve erken idmana gideceksin. Bu rütbeliye saygı duyuyorsun, korkuyorsun ve kalkıyorsun. Ama rütbelilerin tamamından daha üstün olan, bütün yıldızların sahibi olan Allah Teala'dan hiçbir sakıncan, hiçbir çekincen yok. Sabah namazına kalkamıyorsun. Sende bir eksiklik var kardeşim. Akli olarak zayıflığın var. Bu aklını kuvvetlendir.